Fatma. Aa, ne oldu sana? Fatma. Hulusi. Neredesiniz çocuklar? Aa, kendinize ne yaptınız böyle siz? Ne yapıyorsunuz burada siz ya? Aa, ne güzel olmuş orası böyle. Çok güzel olmuş çadırınız. Oynayın güzel güzel, tamam mı anneciğim? Ne oldu çocuklar? Ne oldu anneciğim? Sıkıştınız mı? Çıkın o zaman hadi. Çıkın anneciğim oradan. Fatma neden korktun anneciğim? Fatma. Ne oldu? Çık hadi çık çık.
Anne sıkıştı.
Hii, orada mı sıkıştın? Çık hadi anneciğim, nasıl sıkıştın oraya? Gel ver elini. Ablanı kurtar Hulusi. Hulusi kaldır. Çık anneciğim çık. Çık, kaldırdık. Çık. Ne yapıyorsun? Aa, Fatma. Kaldın orada kızım.
Anne burada bir şey var.
Ne var anneciğim orada? Hii, İnanmıyorum. Yatağın altında mı? Çık Fatma. Neresinde? Hii, burada geliyor, bize doğru geliyor. Fatma oradan çık hemen kızım. Hulusi. Hulusi gel kaç anneciğim kaç. Kalksana anneciğim. Karton Cat tuttu onu. Gel Hulusi biz kaçalım gel. Gel Hulusi. Hii, İkiniz de mi kaldınız çocuklar? Gel. Karton Cat orada bizi bekliyor. Fatma seni bekliyor anneciğim. Hadi kurtarmaya çalış kendini. Çıkmaya çalış anneciğim hadi. Hadi Hulusi sen gel bari. Hulusi. Hulusi gel. Gel anneciğim sen gel gel. Gel anneciğim kaçalım gel. Fatma orada kaldı ama. Karton Cat ona doğru geliyor. İnanmıyorum.
Yardım edin.
Git yardım et. Kurtar kardeşini. Kaldır hadi anneciğim. Kaldır anneciğim kaldır. Kaldır. Çık çık Fatma. Çık anneciğim çık. Fatma hadi seni anneciğim Karton Cat orada bekliyor. Gelsene Fatma. Fatma kalksana anneciğim. Fatma. Aa, ne oldu sana? Hii. Sen ne oldu? Kedi olmuşsun. Hii, Karton Cat seni kedi mi yaptı anneciğim? Hii, Hulusi gördün mü? Kedi olmuş. Gel gel gel. Ay. Hii, ne oluyor? Hii, Hulusi kaç, Hulusi yanımıza geliyor. Kaç Hulusi.
Ayakta duruyor. Ayakta duruyor.
Kaç Hulusi kaç. Geliyor anneciğim. Ne oldu sana birdenbire ya? Daha nasıl sevimliydin? Hii, Hulusi seni tutacak anneciğim, kaç anneciğim kaç kaç kaç. Kaç anneciğim. Gel yanıma gel.
Nasıl sevimliydin? Ne oldu sana böyle? Kedicik. Tuttu Hulusi'yi tuttu. Anneciğim elim. Anneciğim gel yanıma gel. Hulusi yanıma gel Hulusi. Bırak Hulusi. Bırak diyorum. Bırak. Gel Hulusi gel. <laughs> Gel anneciğim gel elimi tut anneciğim. Gel bırak. Bırak. Bırak Fatma. Ne oldu sana? Bırak. Daha yeni sevimliydin. Ne oldu? Karton Cat de bekliyor bak orada. Seni kedi yaptı orada bekliyor. Bıraksana Hulusi'yi. Git gel de git. Hulusi ne yapacağız anneciğim? Anneciğim biz de karton ket yapacak.
Evet.
Anne, açıyor yok. Çok güçlü. Çok güçlüsün sen git.
Ben çok güçlüyüm anne.
Anneciğim bunu buraya kilitleyelim en iyisi. Kendini düzeltene kadar tamam mı? Ay karton ket de içeride kaldı. Ne yapacağız anneciğim? Nasıl kurtaracağız Fatma'yı? Hı?
Hagi Vagi.
Aa, Hagi Vagi geldi çocuklar evimize. Evet çocuklar biz bugün ne oynuyoruz? Bowling oynuyoruz.
Bonnie.
Bildiniz. Kimle başlayalım?
Ben. Aa taş kırtma.
Taş, kağıt, makas yapın.
Taş kırtma. Ana.
Vay, Hulusi ile başlıyoruz. Başla Hulusi. Bir tane yıktı.
Bir.
Sıra Fatma'da.
Bir tane.
Fatma da bir tane. Hulusi çıkamadı.
Oh.
Oo, Fatma hepsini yıktın. Hadi getirelim de tekrar yapalım.
Çok güzelmiş.
Dizin bowlingleri. Sen de topları diz Hulusi. Aa, nereye gitti ya? Kapıdan dışarı gitti top.
Bir dakika. Ben
Vay, Fatma yıktı. Oo, Hulusi iki tane yıktı. Fatma yıkamadı. Hadi çocuklar tekrar dizelim de oynayalım. Aa, aa, bu top dışarı çıkmıştı kapıdan. Tekrar geldi. Ay, kim attı bunu? Aa, kim attı bu topu ya? Kim var orada? Hii, tekrar geldi. Aa, inanmıyorum, bu topu kim atıyor?
Ben Hagi Vagi.
Aa, Hagi Vagi geldi çocuklar evimize. Ne yapacağız şimdi çocuklar?
Sizin topunuzu patlatmaya geldim.
Aa, nasıl patlatacaksın bizim topumuzu? Hiç de patlatamazsın. Seni kim yolladı?
Beni yaşlı cadı teyze yolladı.
Defol git buradan.
Gitmiyorum öyle, canım çok sıkılıyor.
Ya git diyorum sana ya, çocukları korkuttun ya.
Çocuklar korkuyor, gitsene.
Ben onları korkutmak için geldim zaten.
Aa ne kadar yaramaz ya. Korkutucu bir şey bu. Aa şuna bak ya. Masmavi. Ay çok iğrenç.
Hayır ben çok güzelim, tamam mı?
Çocuklar buna ne yapalım? Top atalım ya, gitmeyecek bu yoksa. Çocuklar Huggy Wuggy atalım da gitsin. Atın topu.
Hayır atmayın. Canım çok acıyor.
At topu. Dur.
Atmayın.
Yıkıldı, durun. Dur. Kalktı, atın tekrardan.
Atmayın, canım çok acıyor.
Hayır yıkılmadı ya, tekrar kalktı ya. Bu hiç ölmüyor ya, ne yapacağız şimdi? Bizim büyük bir topumuz vardı Hulusi, onu getirdi, onu atalım. Fatma hadi koşun. Evet oradaydı.
Beni kimse yıkamaz.
Evet onu, onu, onunla atalım, o gebertir onu. Oo yıkıldı. Öldü gitti, öldü gitti, öldü gitti.
Oh, buradan mis kokular geliyor. Hmm, nereden geliyor acaba? Hmm, karnım da çok acıktı. Karnım acıktı. Ölüyorum açlıktan. Mis kokular geliyor. Mutfak nerede? Mutfak nerede? Ah, burası mutfak. Hmm, ne pişiyor burada? Hmm, hmm, mis gibi. Hmm, karnım da çok acıkmıştı. Uf, birazcık yesem ne olacak ki sanki? Hmm, çok lezzetli duruyor. Hemen tadına. Aa, elim yandı. Allah'ım ya Rabbim, elim yandı. Tutuştu elim. Aa, elim, elim, elim yandı. Elim yandı. Aa, aa, elim çok yanıyor. Aa, kurtarın beni. Kurtarın beni. Elim yanıyor. Elim yanıyor.
Ne oldu ya? Bu ses de ne? Ay cadı teyze gelmiş yine. Ya senin ne işin var burada? Ben seni kovmamış mıydım?
Aa, elim yanıyor. Elim çok yanıyor. Kurtar beni ne olur, elim yanıyor. El,
Elin mi yanıyor? Ne oldu eline?
elim yanıyor. Elim kazana değdi. Kazana değdi elim. Elim çok yanıyor. Kurtar beni ne olursun.
Bakayım eline. Bakayım eline, ne oldu bakayım. Bakayım bakayım. Yanmış mı elin? Getir. Ay yanmış ellerin, kızarmış ya. Gel krem sürelim gel. Odaya geçelim, koş. Koş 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 koş. Otur bakayım şuraya sen. Otur otur. Çok acıyor mu?
E, çok acıyor. Kurtar beni ne olursun. Kurtar, çok acıyor. Aa.
Tamam ben geliyorum hemen. Krem getireceğim, tamam mı?
Ah cadı teyze ah ya sen neden böyle yapıyorsun ya, bak ellerini de yaktım, bak sana krem getirdim. Uzat elini bakayım, çok acıyor mu ya?
<laughs> Çok acıyor. Nereden girdim ya ben buraya ya? Karnım acıkmıştı, onun için girmiştim. Yoksa ben niye gireyim buraya?
Tamam. Affettim seni, tamam. Ay. Sür ellerini, sür. Sür güzelce. Ah yaramaz seni. Oldu mu? Geçti mi acısı?
Geçti geçti. Oh çok rahatladım ya. Bu ne ya? Aa. Uf çok terledim de. Ay çok yoruldum. Ben buraya biraz yatsam ne olacak? İzin verir misiniz biraz yatsam?
Tabii ki yat yat yat. Yatabilirsiniz.
Ah, çok yoruldum. Ah.
Aa, uyudu. Horladı bile. Çok uykusuz kalmış.
Ah ne oldu? Ah, rüya gördüm. Ne oldu bana? Ah, hemen eve gitmeliyim. Ah, eve gitmeliyim hemen.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Cadı teyze?
Eve gidiyorum.
Neden?
Hemen eve gitmeliyim.
Ay çocuklar geldi bakın. Orada tam Chucky. Ay geliyor, kaçalım hadi.
Anne.
Hadi hadi Fatma, hadi Fatma anneciğim geliyor, yanınıza geliyor.
Ayağım kaldı.
Ay çok çirkin bu ya.
Anne burada kaldı.
Çok korkutucu. Hadi çocuklar hadi hadi. Çocuklar. Fatma Hulusi sarı kaydırakta. Hadi kayın bakalım. Hoppa.
Çok güzel, çok güzel. Aa, şuraya çıkalım. Evet, buraya çıkacak.
Hadi bakalım oraya da çıkın. Ay burası da çok güzelmiş. Çıkabilir misiniz?
Evet. Ben çıkarım.
Hadi çıkın bakalım. Ahmet sen ne yapıyorsun burada?
Ben de sallanıyorum ya.
Aa, Ahmet de sallanıyor ya.
Aa, bura rahatmış ya, biliyor musun? Aa, ne güzel.
İyi sallan bakalım. Hey, Ahmet yanında kim var biliyor musun?
Aa, o da kim ya?
Kim bu?
Aa, Chucky, Chucky.
Chucky, evet, o da sallanıyor seninle. Ay çok çirkin, korkutucu ya. Bak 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 nasıl sallanıyor. Ay parka oynamaya gelmiş herhalde.
Olabilir.
Ay çocuklar.
Ama çocuklar görmesin, korkar.
Çocukları karşısına çıkarsa.
Korkar çocuklar ha.
Ahmet Chucky gitti.
Nereye gitti bu?
Ya görmedim.
Allah Allah, birdenbire kayboldu ya.
Çocukların yanına mı gitti yoksa Ahmet ya?
Ola, ola yok, ondan yanında da yok.
Aa, nereye gitti acaba? Ahmet Chucky tam arkanda. Ay düşürdü Ahmet'i. Ahmet bir şey oldu mu?
Of.
Ah yaramaz Chucky seni. Bak bak bak. Salıncağın üstüne çıktı.
Ben kaçayım buradan, çocuklara bak.
Çocukların yanına gitmesin sakın. Çocukların yanına git. Bu burada oynasın biraz. Fatma Hulusi, Fatma Hulusi.
Efendim.
Parka kim geldi biliyor musunuz çocuklar? Chucky.
Chucky mi?
Evet. Çok korkutucuydu. Anneciğim buralarda. Çocuklar gitmemiz lazım. Hadi hadi. Hadi hadi oynamayı bırakın.
Ya anne bir şey olmaz. Anne bir şey olmaz.
Ya o çok korkutucu çocuklar. Sizi korkutur.
Değil.
Hadi hadi gidelim. Çok tehlikeli o.
Anne değil.
Ya çocuklar diyorum, hadi evimize gidelim.
Yok.
Ay çocuklar geldi bakın. Orada tam Chucky.
Anne.
Ay geliyor, kaçalım hadi.
Anne. Anne burada kaldım. Anne.
Hadi hadi Fatma, hadi Fatma.
Ayağım kaldı.
Anneciğim geliyor, yanınıza geliyor.
Anne.
Ay çok çirkin bu ya.
Anne burada kaldı.
Çok korkutucu. Hadi çocuklar hadi hadi. Hadi kaçmamız lazım.
Anne.
Babanız bekliyor.
Anne. Anne burada kaldım.
Hadi hadi gelin.
Aa!
Gelin hadi. Ahmet Ahmet bunları kurtar. Kurtar Ahmet, evet. Hadi kaçalım ya, evimize gidelim.
Attım çok
Ya daha siz oynuyor musunuz? Chucky arkanızda.
Gitmiyor ki çocuklar.
Evet.
Ya bakar mısınız bak sizin. Ah o da dönmeye çalışıyor. O da dönmeye çalışıyor. Vur Ahmet ayağına vur. Ah uçtu gitti. Buraya gitti. <laughs> Buraya geldi Ahmet ya. Ah. Ölecek, vur vur. Küçüldü, küçücük kaldı.
Eve gidelim ya.
Hadi ya hadi ya. Burada duruyor daha halen ya. Bizim, bizimle oynamaya çalışıyor ama bu sen çok tehlikelisin.
Hadi hadi gel tamam.
Hadi sen de evine git Chucky. Bizi takip etme. Ya sizin arkanızdan geliyor bu da. Ahmet.
Ağzına tutmuştur. Manyak.